Bismillahirrahmanirrahim. Her yıl bize yeniden hayat vermeye gelen, bir Ramazan'a daha ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan'ı bir hikmet okuluna, bir merhamet eğitimine, bir nefis terbiyesine dönüştüren sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Hepinizin Ramazan'ı mübarek olsun değerli kardeşlerim. Ben bugünkü dersimde özellikle Ramazan'la ilişkili çok önemli bir konu üzerinde durmak istiyorum. İnsan-Allah ilişkisiyle ilgili. Bilindiği üzere bütün ilahi dinlerde olduğu gibi İslam'ın bidayetinde de en önemli husus insan-Allah ilişkisini temellendirmek olmuştur. Bu temellendirmeyi yapmak için daha sonra müstakil ilimler ortaya çıktı. Usulü din, kelam ilmi, akaid gibi ilimler ortaya çıktı. Ancak her kelam ekolü bu temellendirmeyi farklı bir şekilde yapmıştır. Nitekim Hasan-ı Basri gibi bazı alimler insan-Allah ilişkisini merhamet üzerine kurmak istemiştir. Adaleti ihmal eden bir merhamet sorun olunca Mutezile mektebi bu ilişkiyi adalet üzerine kurmak istedi. Bu adalet beraberinde ilahi iradeyi yer yer sorgulamayı doğurduğu için Eş'ari kelamı insan-Allah ilişkisini irade ve kudret üzerine bina etmiştir. İrade ve kudret temellendirmesi bazı akli sorgulamalara yol açtı. Bu sebeple İmam Maturidi bu ilişkiyi her insana ve her hadiseye ayrı ayrı uygulanabilecek şekilde hikmet üzerine kurmuştur. Ehli tasavvuf zaman zaman bütün bunların dışına çıkarak bu ilişkiyi sevgi ve muhabbet üzerine kurmak istedi. Nihayetinde bütün bunlar bu mezheplerin kendi zaviyelerinden ortaya koyduğu her biri birbirinden değerli yorum ve yaklaşımlardır şüphesiz. Ben bugünkü dersimde bütün bunları da birleştirerek insan-Allah ilişkisiyle ilgili Kur'an'da yer alan başka bir temellendirme üzerinde durmak istiyorum. O da misaktır. Değerli kardeşlerim, misak kavramı iki tarafın karşılıklı güven sözleşmesi demektir. Kur'an'da 23 ayette 25 defa geçen misak, karşılıklı güvene dayalı ilahi sözleşmedir. Ra'd suresinde Rabbimiz şöyle buyurur: اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقِ. Onlar ki Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler Ve misaklarını asla bozmazlar. Sonra bunların akıbetiyle ilgili ulaike lehum ukbeddar, onlara çok güzel bir akibet vardır buyurur. Aynı surede, aynı ayetlerden hemen sonra وَالَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ, Allah ile olan misakını sonradan bozanlar ise onlar için de kötü bir akibet vardır buyrulur. Bu iki ayette ifade edilen misak nedir? Böyle bir soru sorduğumuzda Kur'an'da mümin ile Allah arasında üç misaktan söz edildiğini görüyoruz değerli kardeşlerim. Biri şehadet misakı, biri emanet misakı, biri risalet misakı. Şehadet misakı aslında imanın temelidir. Ve insan Allah arasındaki ilişkiyi tanzim eden en yüce misaktır. Biz şehadetimizi ikrar etmek için ne deriz? Eşhedü en la ilahe illallah deriz. Eşhedü derken aslında biz bu misakımızı ikrar etmiş oluruz. İnsan ile Allah arasındaki bu şehadet misakı aslında aracısız, dolaysız bir tanıma, bir muarefe, bir tanışma misakıdır. Şehadet misakı tek taraflı değildir. İnsan Rabbine şahit olurken Rabbi de kuluna şahit olur. İnsan Rabbinin esmasına şahit olur, Rabbinin yüce sıfatlarına şahit olur, ayetlerine şahit olur. Allah da kulunun fiillerine şahit olur, amellerine şahit olur, niyetlerine şahit olur, sakladığı sırlarına şahit olur. İman ve ibadet aslında şehadet misakının gereğidir. Haddi zatında ibadet varlığın dilidir. El ibadetu lugatul vücud denildiği gibi. İnsan en yüce şahit ile ilişkiyi bu dil ile kurar, ibadet ile kurar. Varlığın dili olarak ibadetin ruhu vicdanı sürekli yeniler. Yenilenen bu vicdan bizi ahlaka götürür, bizi adalete götürür, bizi merhamete sevk eder. Şehadet misakı ile iman ve ibadet ruhun ahlakına dönüşür.
Dini davranışlar ne kadar ruhun ahlakına dönüşürse, tedeyyün dediğimiz dindarlık o kadar ahlak üretir. İman ahlak üreten bir vicdana dönüşür. Kişi her hareketinden, her ibadetinden, her davranışından o zaman manevi bir lezzet alır. Allah'ın her halimize şahit olduğu bilinci ve inancı, o eşhedü'deki ifademiz, kişiyi daima ahlaklı olmaya sevk eder. Böyle bir bilince sahip kişinin nazarında din, sadece emirlerden ve yasaklardan ibaret olmaz. Din sadece teklif olmaz. Allah sadece emreden, nehyeden bir varlık olmaktan çıkar. Kişi eğer şehadet bilincine sahip olursa, her haline şehadet eden bir varlık olarak Allah'a iman eder. Bu da imanın o büyük ihsan derecesidir. Ahlaki değerlere sadece kemal olarak değil, o zaman cemal olarak da bakar. Ve bu cemal insanda bir bilgiye dönüşür, bir hikmete dönüşür, bir marifete, bir muhabbete dönüşür. Bu hikmet ve marifet gücünü şehadetten alır. O insanla Allah arasındaki o şehadet misakından alır. Hakikate hikmetle vasıl olmanın yollarını gösterir. Değerli kardeşlerim, bu şehadet misakı Kur'an'da Araf suresinde çok açık bir şekilde şöyle ifade edilir. Estaizu billah. Ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum? Kalu bela şehidna. Rabbin Adem oğullarından, onların sırtlarından zürriyetlerini alıp bunları kendileri hakkındaki şu misaka şahit tutmuştu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elbette öyle. Şahidiz, şehadet ederiz dediler. Yani hepimiz, her birimiz yaratılmadan önce Rabbimize şahidiz dedik. Rabbimiz Ali İmran suresinde bu hususu daha açık bir şekilde şöyle ifade eder. قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Allah misaktan sonra kabul ettiniz mi ve bu ahdimi üstlendiniz mi dedi.
İnsanlar da dediler ki kabul ettik Rabbimiz. Bunun üzerine Rabbimiz de o halde şahit olunuz, ben de sizinle birlikte şahitlik edenlerdenim buyurdu. Buna göre insan-Allah ilişkisi karşılıklı bir şehadet ilişkisi olarak kurulmuştur. Kur'an'ın kendine özgürlüğü temsili anlatımıyla dile getirdiği gibi her insanın ezelde yaşadığı bu misakla dünyaya gelişi aslında bir başka açıdan fıtrattır. Bizim fıtrat dediğimiz şey, aziz kardeşlerim, fıtrat şehadet misakının hafızasıdır. Her insan bu fıtrat ile doğar. Onun için din fıtrattır. Dinin Kur'an'da fıtrat olarak tarif edilmesi bundandır. Fıtratallahilleti fataran nâse aleyhâ. Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmışsa ona yönel. Sonra da diyor ki zâlike dinul kayyim. Sapasağlam olan din budur. Değerli kardeşlerim, insanla Rabbi arasındaki karşılıklı güven sözleşmesi diye ifade ettiğim ikinci misak, emanet misakıdır. Bu misaka göre de her şey yeryüzünde insana emanet edilmiştir. İnsanın varlık ve evrenle ilişkisi bir egemenlik ve mülkiyet ilişkisi değil. Bu bir emanet ilişkisidir bu misaka göre. Birinci misak, yani şehadet misakı, insan-Allah ilişkisinin esaslarını belirliyor. Bu ikinci misak ise, emanet misakı ise insanla dünya arasında, insanla alem arasındaki ilişkiyi tanzim eder. Birincisinde Allah'ın rububiyetini ikrar ederken, ikincisinde Allah'ın malikiyetini ikrar etmiş oluruz. Bu misak ile aslında insanlar üzerinde egemenlik kurmayacağımıza dair söz vermiş oluyoruz. Dünya üzerinde hükümranlık iddiasında bulunmayacağımıza dair söz vermiş oluyoruz. Sahip olduklarımız üzerinde mutlak mülkiyet hakkı iddia etmeyeceğimizi kabul etmiş bulunuyoruz. Bize verilen her şeyin emanet olduğunu, hiçbir emanete asla ihanet etmeyeceğimizi bu misak ile ikrar etmiş oluyoruz. Emanet misakı da yine Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinde hepinizin sık sık duyduğu bir ayette yer alır.
Ayet şöyle: İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardi vel cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hamaleha'l insan. Biz emaneti göklere tevdi ettik, yere tevdi ettik, dağlara arz ettik. Ancak onlar emaneti yüklenmekten kaçındılar. Fakat göklerin, yer kürenin, dağların yüklenmek istemediği bu emaneti fehamelehel insan, insan yüklendi. Buradaki emanet müfessirlerimiz tarafından bazıları iman der, bazıları tevhid der, bazıları teklif der, bazıları irade der, bazıları akıl der, bazıları hilafet der, velayet, ahde riayet gibi pek çok kavramla tefsir edilir. Ancak bütün bunların birlikte kastedilmiş olması daha doğrudur. Ayetten de açıkça anlaşılıyor ki bu misakta teklif sadece insanlara değil, aslında bütün mahlukata yapılmıştır. Burada bu teklifin nasıl yapıldığı, hakiki mi, mecazi mi, itibari mi olduğu sorusundan çok önemli olan teklifin mahlukatın ihtiyarına sunulması, varlıkların tercihlerinin sorulması, isterlerse kabul edebilecekleri, istemezlerse emaneti üstlenmeyecekleri, ancak insanın kendi hür iradesiyle emaneti üstlendiği gerçeği dikkat çekicidir. Bu da insana verilen iradedir, özgürlüktür. İnsanın yeryüzündeki hayat serüveninde yapacağı en büyük kötülük nedir biliyor musunuz aziz dostlar? Bu emanete ihanet etmesidir. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasul ve tehunu emanatikum. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne ihanet etmeyin. Size verilen hiçbir emanete de ihanet etmeyin buyurur. Çevre, tabiat, aile, çocuklar, mal, mülk, makam, mevki, kısaca sahip olduğumuz her şey buna göre birer emanettir. Ve biz bütün bu emanetlerden sorulacağız. Emanete riayet, emaneti verenin ölçüleri içinde kullanmayı, ondan istifade etmeyi zorunlu kılar değerli kardeşlerim. Bu zorunluluk ahlakın kendisidir. İnsan birinci misak ile elde ettiği imanı ve şehadeti emanet misakı ile ahlaka dönüştürür ve emanet ahlakıyla pekiştirmiş olur. Üçüncü misak ise, Kur'an'da geçen üçüncü misak ise Risalet misakıdır. Risalet misakı aslında Allah'ın peygamberlerle yaptığı misaktır. Şehadet misakı insan ile Allah arasında demiştim. Emanet misakı insanla tabiat arasında, alem arasında demiştim. Risalet misakı ise Allah ile Allah'ın peygamberleri arasındadır. Fakat Allah'ın peygamberlerle yaptığı risalet misakı da aslında onlar aracılığıyla ve onların şahsında yine bütün insanlıkla gerçekleşen birer misaktır. Risalet misakı, şehadet misakının tamamlayıcısı, emanet misakının ise adeta açılımıdır. Zira risalet misakının gayesi, insanlığa şehadet misakında verdiği sözü hatırlatmak ve emanete riayet edecek ahlaklı bir hayat yaşamasını sağlamaktır. Risalet misakı ise yine Kur'an'da Ahzab suresinde şöyle ifade buyurulur. Estaizu billah. Ve iz ahazna minen nebiyyine misakahum ve minke ve min Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve İsa ibn Meryem ve ahazna minhum misakan galiza. Hani bütün peygamberlerden, senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan biz misak almıştık. Onlardan ağır sorumluluk taşıyan bir misak almıştık. Enteresandır, bahsi digerdir ama bu ifade aynı zamanda yeryüzünde nikah için kullanılır. Kadınla erkeğin nikahı için misak tabiri kullanılır. Allah Resulü'nün Refik-i Ala'ya irtihalinden sonra artık ümmetin risaleti söz konusudur aziz kardeşlerim. Yani risalet misakı sadece Allah'la peygamberler arasında misak değil, son peygamberin ümmetiyle Allah arasında bir misaktır aynı zamanda. Artık insanlığa bu risalet görevini özelde peygamberlerin varisi olan alimler, genelde ise tüm Müslümanlar yerine getirecektir. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kist şuhedâe linnâs. Müslümanlar, İslam ümmeti birinci misaka göre şuheda, bu üçüncü misaka göre de aynı zamanda risalet misakını gerçekleştirecekler. Dinin kendisi, İslam'ın kendisi bir misaktır. Kitap bu misakın belgesidir, beyanıdır. Sünnet bu misakın hayatıdır.
Tevrat'ın bir adı malumunuz Ahd-i Kadim'dir, yani eski misak. İncil'in bir adı Ahd-i Cedid'dir, yani yeni misak. İnsanlığın son misakı ise, bütün insanlığın son büyük misakı ise Kur'an-ı Kerim'dir. Kerim kitabımızdır. Risalet, bu kitabın, bu misakın yaşanmış bir hayata dönüşmüş halidir. Buna göre Risalet misakı, değerli kardeşlerim, şehadet misakı ile temellendirdiğimiz imanı, emanet misakı ile edindiğimiz ahlakı bir bütün olarak hayatımıza geçirmektir. Risalet misakı sadece peygamberlerin şahsıyla ilgili değildir onun için. Gönderildikleri ümmetleri de içine alır. Zira risalet peygamberlere sadece tebliğ ve talim görevini içermez. Aynı zamanda teessi ve tezkiye dediğimiz, yani üsve-i hasene, örneklik ve tezkiye, arınmış bir toplum inşa etme görevi verir. Başka bir ifadeyle, değerli kardeşlerim, Risalet misakı aslında Risaletin ve nübüvvetin tabii sonucu olan sünnete götürür bizi. Zira sünnet, Allah'ın kitabı, Resul'ün beyan ve tatbikiyle bize gösterdiği o güzel yoldur. Kur'an'ın yaşanmış bir hayata dönüşmesidir. Sünnet, şehadet misakına sadakattir. Emanet misakına riayettir. Sünnet, bedensel bir takım şekillerden ibaret değildir. Yaygın bir yanlış kanaat var. Sünnet ilahi ve nebevi ahlaktır. Sadece bedensel sünnetler yoktur. Kalbin sünnetleri vardır, ruhun sünnetleri vardır, aklın sünnetleri vardır, dilin sünnetleri vardır. Kalbin sünnetleri vardır. Kalbin en büyük sünneti Allah'tan masivayı oraya sokmamaktır. Kalbin sünneti her işte halis niyettir, ihlastır, samimiyettir. Kalbin sünneti kibre kapılmamaktır, mütevazi olmaktır, kardeşine alçak gönüllü olmaktır. Kalbin sünneti gillu giş, yani hile ve hurdaya bulaşmamaktır. Oraya bir eğrilik büğrülük girmemesidir. Kimseyi aldatmamaktır. Kalbin sünneti kin, öfke, nefrete kendisinde asla yer vermemektir.
Kalbin sünneti kalp kırmamaktır. Kalbin sünneti gönül yıkmamaktır. Bilakis gönül yapmaktır. Yaralı kalpleri sarmaktır. Kalbin sünneti gönül Kâbesini herkese ama herkese açmaktır. Herkesi Yaradan'dan ötürü hoş görmektir. Kalbin sünneti kalbini her an Yaradan'ın nazar edeceği bir şekilde temiz tutmaktır. Ameli halis niyetle yıkamaktır. Aklın sünnetleri vardır demiştim. Aklın sünneti düşünmektir, akletmektir. En büyük sünneti tefekkür etmektir, tezekkür etmektir, tedebbür etmektir. Aklın sünneti fikreden, zikreden, tedbir alan bir akıl sahibi olmaktır. Aklın sünneti ilimdir, hikmettir, marifettir. Aklın en büyük sünneti İslam'ın sabitelerinden şaşmadan ümmetin içtihad etmesidir. Aklın sünneti lüzumsuz bilgiden, faydasız, gereksiz her türlü malumattan uzak durmaktır. Ruhun da sünnetleri vardır. Ruhun en büyük sünneti eşyaya, varlığa, kainata rahmet nazarıyla bakmaktır. Ruhun sünneti mahlukata Allah'ın cemal sıfatı üzerinden bakabilmektir. Ruhun sünneti zevki selimdir, tab-ı selimdir. Ruhun sünneti nezakettir, nezahettir, zerafettir, edeptir. Ruhun sünneti çocuklara merhamettir. Ruhun sünneti kadınlara karşı kerim olmaktır, kırmamaktır, incitmemektir. Dilin de sünnetleri vardır. Dilin en büyük sünneti doğru sözdür. Kavli kerimdir, kavli sedittir, kavli hasendir. Dilin sünneti yalan yere Allah'ın adına yemin etmemektir. Sözün ahlakına riayet etmektir. Sözün ahlakı kötü söz söylememektir. İftiradan, dedikodudan, gıybetten dili korumaktır dilin sünneti. Sözün ahlakı zandan kaçınmaktır. Nifak içinde olanlara söylendiği gibi eğri büğrü konuşmaktan, süslü püslü beyanlardan uzak durmaktır. Değerli kardeşlerim, insanlığın bir zor zamanında daha Ramazan'a girmiş bulunuyoruz. İşte her sene gelen Ramazan aslında unuttuğumuz bu misakları bize hatırlatmaya gelir. Bize terk ettiğimiz sünnetleri hatırlatmaya gelir, yeniden onları ihya etmeye gelir.
Ramazan'da kalktığımız sahurlar, tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız iftarlar, kıldığımız teravihler, okuduğumuz Kur'anlar, verdiğimiz zekatlar, fitreler, sadakalar aslında bize hep bu misakları hatırlatmak için, bu sünnetleri yeniden ihya etmemizi sağlamak için gelir. Sözlerimi şöyle bir dua var, onunla bitireyim. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'nâ rasul fektubna ma'aş-şahidin. Rabbimiz, indirdiğine inandık, bize gönderdiklerine iman ettik. Peygambere tabi olduk, artık bizi şahitlerle beraber yaz. Allah bizi şehadet misakına sadık olan şahit kullarıyla beraber kılsın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.